Evet, Beren'in yeni evi hazır, kurduk artık. Çok güzel bir evin oldu Beren. Hayırlı olsun Beren. Hayırlı olsuna geliyoruz. Aman Allah'ım, burada kim varmış? Beren çok güzel evin. Güle güle otur Beren. Aman Allah'ım çok güzel.
Hadi kapat bunu kapat.
Tamam kapatacağız ama mutfağın düştü. Tamam deprem oldu, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Deprem.
Deprem olmuş. Şöyle biraz yan tarafa çekelim. Hı, sallanmasın. Evet şimdi oldu. Ay güle güle otur. Beren çok güzel bir evin olmuş senin. Çok güzel bir evin olmuş. Her şeyin var. Her şeyin pembe senin ya. Her şeyin pembe. Beren. Aman sen bulaşık mı yıkıyorsun?
Hı hı.
Ay çok düzenli mutfağın. Çok güzel olmuş.
Ay ne bu ne?
Ay Beren'in evi çadır, oyun çadırı. Beren'in oyun çadırı çok güzelmiş. Beren, ay çok güzel olmuş. Güle güle kullan Beren. Çok hoş olmuş. Sen burada mı yatmayı düşünüyorsun? Tamam burada yat sen bu gece. Çok güzel olmuş. Ay çok güzel, her şey çok güzel. Ay çok güzel. Tamam düzelt annem, düzelt. Ama sen rahat durmadığın için her şeyi deviriyorsun Beren. Sen yapıyorsun. Yapmaman lazım. Elektrik süpürgeni de getireceğiz. Değil mi? Ay sen mutfağı çok mu seviyorsun? Mutfakta oynamayı. Ay mutfağın da çok güzel ama çok düzenli. Her şey harika olmuş. Çok güzel. Çok temiz benim kızım. Çok düzenli. Harika. Hadi bir çay doldur da içelim anneye. Bir çay doldur. Pasta da yapmış. Ev ziyaretine geldik Beren'e. Aa Beren Asya çok harika. Hiç işlerin bitmiyor bakıyorum. Hmm, çok lezzetli bir çay yapmışsın. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Beren hadi şarkı söyleyelim mi?
Elim baba titi baba titi no babamış.
Bir... Hı, başka? <laughs>
Ha ha. Elim baba elim. Ba ba.
Ama yavaş hareket etmen gerekiyor. Yoksa evin devrilebilir Beren. Çok yavaş hareket etmelisin sen.
Nereye kaçtın Beren? Evinden çıktın mı? Nereye kaçtın? Aa, Beren yok. Evden gitmiş. Kaybolmuş Beren. Nereye gitti? Ay buradaymış Beren. Yakaladık. Aa, evine giriyor Beren. Evine giriyor. Aa, çok tatlı ya. Minicik bir evi olmuş benim kızımın. İnşallah gerçeği de olacak değil mi Beren? Gerçek evimiz de olacak. Ay. Tamam düzelt, tamam. Düzeltebilirsin. Beren nereye kayboldu? Neredesin Beren? Neredesin? Beren seslen. Ses ver bana, ses ver. Neredesin? İçeri mi girdin? Ah, içeri girmiş. İnanmıyorum. Tık tık. Kapıyı açar mısın? Tık tık. Buradaymış Beren. Aferin, temizlik mi yapıyorsun Beren? Beren temizlik mi yapıyorsun evinde? Aa, aferin sana. Çok güzel olmuş evin. Çok harika. Aa, yine Beren kayboldu. Nereye gitti acaba? Beren. Ay buradaymış Beren. Beren buradaymış Beren. Ay Beren hep kaçıyorsun ya. Niye kaçıyorsun sen ya? Kaçma, buraya gel. Ay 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 ay. Yavaşça yavaşça. Ay. Ne yapıyorsun? Bulaşık mı yıkıyorsun? Aferin aferin sana. Yıka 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 tertemiz olsun. Her şey düzenli olsun. Pırıl pırıl yapıyoruz her yeri. Beren. Biz artık evdeyiz değil mi? Dışarı çıkmak yasak. Beren dışarı çıkmak yasak değil mi annem? Evde kal Türkiye der misin? Evet. Beren sayı sayalım hadi.
One, two, three, eight, one,
Hayır, Türkçe, Türkçe.
two,
Hemen düzelt, hemen düzelt, hemen düzelt. Hemen düzelt çabuk, evini dağıtıyorsun Beren. Çok şımarıklık yapıyorsun. Çok şımarık yapıyorsun. Beren yeni bir ev aldı. Oyun çadırı aldı. Çok şanslı ama çok güzel bir oyun çadırı. En sevdiği çizgi filmi kahramanının.
Anne, anne, tomcu tomcu, tomcu tomcu.
Komşu komşu. Hadi hu hu komşu komşu söylesene.
Oh, acı in inne gitti.
Komşu komşu. Komşu komşu hu hu.
Acı inne gitti.
Oğlun geldi mi?
Dedi dedi.
Ne getirdi?
İnci buncu.
Kime kime?
Tana bana.
Daha kime?
Ta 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 ta.
Kara kediye.
Ta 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 titrede.
Kara kedi nerede?
Taca tutaca.
Ağaç nerede?
Ta ta titi Ta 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 titi.
Balta nerede? Suya düştü. Su nerede?
Ta ta in ine gitti.
İnek nerede?
Dan da bitti.
Dağa kaçtı.
Dan taktı, dan da bitti oldu.
Dağ nerede?
Hadi.
Yandı, bitti, kül oldu.
Dan da bitti. Anne.
Aa, bir şey olmaz. Biz onları yapıştıralım birbirine, en iyisi düşmesin. Birbirinden ayrılıyor onları. Yapıştıralım mı Beren?
Hı hı.
Yan yana yapıştıralım biz onları. Abiye söyleyelim, vida atsın aralarına. Tamam mı?
Bir daha.
Hı hı, küçük vidalardan atsın. Ama o zaman devrilince de hepsi birden devrilir. Değil mi?
Bir bir
Hadi şimdi ne söyleyelim? Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı.
Anne.
Şöyle de böyle şip şap şop, şöyle de böyle şip şap şop.
Çak çak.
Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, şıp. Kollarını bağla tıp. Beren sen oynamak istiyorsun. Oynan, oynamana devam et, tamam mı?
Hı.
Çünkü hiç benimle ilgilenmiyorsun bugün Beren. Hep oyuncaklarına bakıyorsun ya. Hiç şarkı da söylemiyorsun.
Bu bu.
Hadi Haydi şarkısını söyleyelim mi?
Hadi bir baba da sevindi tata.
<laughs> Haydi güneş gibi sıcak, haydi hep dostun kalacak, haydi mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Buya buya. Bu.
Evet, Beren taşınmaya karar verdi. Beren ne yapıyorsun? Taşınıyor musun?
Hı?
Neden taşınıyorsun bu evden? Ne oldu? Neden çıkarıyorsun? Aa, aa Beren vazgeçti. Evinden çıkmaya karar verdi. Neden çıktın? Niye böyle bir şey yapıyorsun Beren? Sıkıldın mı evde? Ama evde kalıyorduk biz. Hani evde kalıyorduk? Ah, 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 ah Beren kayboldu. Beren gitti. Kayboldu Beren.
Buraya buraya buraya.
İşte buradayım, buradayım, buradayım. İşte buradayım. Bugün balık mı pişirsek acaba?
Balık balık.
Bugün balık pişirelim, tamam mı? Yanına da helva yapalım. Hı, salata yapalım yeşil. Yeşil salata yapalım. Sen meyvelerden hangisini çok seviyorsun Beren?
Baba bunu diyor.
Aa, başka ne seviyorsun? Muz seviyorsun. Başka?
Babamı diyor önce.
Elma çok seviyor Beren. Yeşil elmayı çok sever. Beren, başka ne seviyorsun?
Tam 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 diyor.
Hmm, meyvelerden başka ne seviyorsun?
Tam. Bunu bunu diyor.
Aa, Niloya'yı seviyormuş bir de. Bir de Heidi'yi seviyor. Beren Niloya ile Heidi'yi çok seviyor, değil mi Beren?
Ha?
Ben bunu bunu istiyorum.
Ayakkabı mı? Kırmızı ayakkabı mı istiyorsun?
Şurada.
Tamam, alacağız, tamam. Hadi şimdi Beren Asya, kırmızı balığı söyler misin?
Kırmızı dede tutun emini. Ben tutacak diye.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı Hasan tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
O neydi dedi?
Berenciğim, evet Beren evine girdi yatmak için. Şimdi hoşça kal de. Hadi iyi geceler Beren sana.
Hoşçakal.
İyi geceler.